Müthiş bir hadis. Bize böyle hayat düsturu olup silkeleyecek bir hadis-i şerif. İnnel abde le ya'melu amelen fis sırrı. Kul şüphesiz ki gizli bir amel işler. Yani yaptığı işi bir kendi biliyor, bir de kim biliyor? Rabbi biliyor. Yektubullahu lehu sırran. Diyor ki Allah onun bu amelini gizli olarak yazar. Gizli ameller defterine kaydedilir. Fe in azharahu, eğer o kul onu açıklarsa, ben şunu yapmıştım dediğinde, nukile mines sırrı ve kutibe fil alaniye. O amel gizli ameller defterinden alınır. Nereye yazılır? Açık ameller defterine yazılır. Niye? Sırrı bozdun değil mi? Artık bir sırrı kalmadı. Allah ile sen biliyordun. Birini açıkladın. Hemen alındı bu tarafa, bu deftere. Efendimiz diyor ki fe in tehaddese bihi, eğer yaptığını orada burada anlatmaya başlarsa, artık ikinci, üçüncü şahıslara da şöyle yaptım, böyle yaptım demeye başlarsa ne olur? Nugile mines sırrı vel alaniye. O hem gizli hem açık ameller defterinden alınır ve kütübe firriya, riyakarların defterine yazılır. Hiç yapmasaydı daha mı iyiydi? Vallahi daha iyiydi. O zaman mesele kardeşler bir ameli yapmak değil. Ameli muhafaza etmek. Sen o ameli yaptığında hemen şeytan ne yapacak? İnsanda kendini gösterme arzusu var ya, hemen diline takacak. Ona duyurayım, buna böyle yapayım, şuna hissettireyim. Birine söylemen yetiyor zaten. Aldın açı. İkinciye söyledin mi gitti.